ÇİFTLİKKÖY Belediyesi'nin en başarılı olduğu alanı söyler misiniz?
Türkiye'nin çoğunlukla hani yolları en azından geç de olsa düzgün yapmaya başladığını söyleyebilirim bu konuda.
Maalesef borçlardan ötürü bir şey yapamıyor yani. Elinden bir şey gelmiyor. İlk başta borçlar ödenecek ki bir şeyler yapsın. Adam bir şeyler yapmaya uğraşıyor ama şu an elinden bir şey gelmiyor yani.
Temizlik hizmetleri. Sokakları gayet temiz. Çöpler falan zamanında toplanıyor. Bu hizmetinden memnunum.
Veterinerlik hizmeti.
Temizlik. Çevre düzenlemeleri güzel. Yani Çiftlikköy'deki belediye hizmetleri görünür şekilde başarılı. Başarılı buluyorum. Devamını istiyoruz.
Güzel çalışıyorlar. Yani pazar yeri her zaman temiz. Yani biz bizim çevremiz temiz oluyor yani.
Her şeysinden memnunum. Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi yürüyüş yolu diye biliyorum ama yürüyüş yolu, sahil, pazar.
ÇİFTLİKKÖY Belediyesi belediye olarak çok güzel çalışıyor. Ee, sahil kesimi olsun, bütün sokaklar, belediye olarak güzel temizliği, her şeyi çok güzel. Ee, bayağı değişiklikler de yaptı. Sadece tek sorunumuz kaldı bizim istediğimiz, yani benim şahsen istediğim doğalgaz istiyoruz. Onu da belirteyim. Her şeyi çok güzel, çok memnunuz.